Gelin tanış olalım. Programı hazırlayan ve sunan Behice Dagci.
Ya Rabbi, seni kendime vekil yapıyor, azametin karşısında yüzümü yere sürüyor ve senin uğrunda savaşıyorum. Ey Allah'ım, niyetim halistir, bana yardım et. Sözlerimde hilaf varsa beni kahret. Değerli dinleyicilerimiz, Türkiye'nin Sesi Radyosu'ndan hepinize merhaba. Türk kültürünün var olma yolculuğunda tarihimize yön veren şahsiyetleri yakından tanımak ve onlardan kendimize kalan mirası anlayarak gelecek nesillere bu mirası nasıl taşıyacağımızı konuşacağımız Gelin Tanış Olalım programımız başlıyor. Her hafta yeni bir Türk İslam büyüğümüzle sizleri buluşturmak amacıyla çıktığımız yolda Anadolu'nun kapılarını açan ve bu toprakların Türkleşmesindeki ilk ismi ağırlıyoruz. Sultan Alparslan. Büyük Selçuklu Devleti'nin ikinci hükümdarı olan Sultan Alparslan'ın doğum adı Muhammed bin Davud Çağrı'dır. Selçuklu Sultanı Tuğrul Bey'in yeğeni, Horasan valisi Çağrı Bey'in oğludur. Henüz küçük yaştayken babasının hastalanması nedeniyle Horasan valiliğinin sorumluluğunu üstlenerek Gazneli akınlarını durdurmakla görevlendirilir. Bu görevi başarıyla yerine getirmesi onun Selçuklu tahtı için güçlü bir aday olduğunu ortaya koyar. bin altmış üç yılında amcası Tuğrul Bey evlat sahibi olmadan vefat eder. Ancak vefatından önce Çağrı Bey'in oğullarından Süleyman'ın tahta geçmesini vasiyet eder. Sultan Alparslan bu vasiyete riayet etmeyip kardeşleriyle taht kavgasına girer. Bu savaşların sonucunda kazanan taraf olan Sultan Alparslan, Rey şehrinde bin altmış dört yılında tahta çıkar. Alparslan tahta geçince bin altmış dört yılında yönünü batıya dönerek yeni toprakları fethetmeyi ordusuna hedef gösterir. kırk beş yıl önce babası Çağrı Bey'in Bizans topraklarına düzenlediği akınları rehber edinerek Türkmen boylarına yeni yurt edinebilmeleri için Anadolu topraklarını, özellikle de Doğu Anadolu topraklarını işaret eder. Selçuklu devlet adamları da Orta Asya'dan düzensiz bir şekilde göç eden Türkmen boylarını Bizans sınırlarına yerleştirmeyi bir politika olarak kabul ederler. Böylece Bizans İmparatorluğu'yla yakın temas başlamış olur.
İlk seferini oğlu Melikşah ve veziri Nizamülmülk'ün eşliğinde Gürcistan ve Doğu Anadolu bölgesine gerçekleştirir. Bizans İmparatorluğundan Kars ve Ani bölgesini alınca Abbasi halifesi Kaim bin Emrillah Sultan'a Ebu Feth yani fetihlerin babası unvanını verir. Doğu Anadolu'da gerçekleştirdiği bu seferler esnasında Kirman Meliki Kavurd'un isyan ettiğini öğrenince önce Rey şehrine sonra da Hemedan'a geçer. Kavurd'un af dilemesi neticesiyle kışı geçirmek ve idari işlerle ilgilenmek amacıyla Merv'e geçer. bin altmış yedi yılında kardeşi Kavurd'un ve Şiraz Meliki'nin isyanlarını bastırdıktan sonra Kafkasya üzerindeki fetihlerini tamamlamak amacıyla yeniden yola çıkar. Kafkasya seferleri devam ederken Karahanlı hükümdarı İbrahim Han'ın ölmesi sebebiyle Alparslan'ın ikinci Kafkasya seferi de yarıda kalmıştır. Geri döndüğünde Karahanlı Devleti'nde taht kavgalarının sona erdiğini görünce yarım bıraktığı seferi tamamlamak üzere yeniden yola çıkar. Bu süre içinde kendisi komuta etmese de Anadolu'da Türkmen beyleri tarafından akımlar devam eder. bin altmış sekiz yılında Bizans tahtına geçen Romen Diyojen kazandığı askeri başarılar nedeniyle bir kurtarıcı olarak görülür. Çoğunluğu paralı askerlerden oluşan bir orduyla Anadolu seferine çıkar. Türkmen boyların başka yönlere sefer düzenlemesinden dolayı karşı karşıya gelemezler. Afşin Bey komutasındaki Türk boyunun Marmara kıyılarına kadar gelmesi üzerine Anadolu'yu Türklerden temizlemek amacıyla büyük bir ordu toplar. Sadece Anadolu'yu akıncılardan temizlemek değil, aynı zamanda Büyük Selçuklu Devleti'ni de fethetmeyi amaçlar. Sultan Alparslan bu süre içinde İslam dünyasındaki ikiliği ortadan kaldırmak amacıyla Fatimiler üzerine sefer düzenler. Abbasi halifesinin yardım talebini yerine getirip İslam dünyasındaki iki başlılığı ortadan kaldırdıktan sonra bin yetmiş bir yılında Romen Diyojen'in ordusuyla ilerlediği haberi üzerine Anadolu'yu fethetmek üzere yola koyulur. Anadolu'daki ilk Selçuklu Camii olan Manuçehr Camii'nin de içinde olduğu tüm İslam camilerinde cuma namazında aynı hutbe okunurken Sultan Alparslan da ordusuyla Malazgirt Ovası'nda cuma namazını kılar. Kefen yerine beyaz bir gömlek giyerek ordusunu toplar. Ya Rabbi, seni kendime vekil yapıyor, azametin karşısında yüzümü yere sürüyor ve senin uğrunda savaşıyorum. Ey Allah'ım, niyetim halistir, bana yardım et. Sözlerimde hilaf varsa beni kahret şeklinde dua eder. Sonra askerlerine şöyle hitap eder. Burada Allah'tan başka bir sultan yoktur. Emir ve kader tamamıyla onun elindedir. Bu sebeple benimle birlikte savaşmakta veya savaşmamak için uzaklaşmakta serbestsiniz. Sözlerini bitirdiğinde büyük bir uğultu halinde şu cevap yükseldi. Asla emrinden ayrılmayacak ve Allah yolunda birlikte savaşacağız. Askerlerine son kez hitaben, Ey askerlerim! Eğer şehit olursam bu beyaz elbise kefenim olsun. O zaman ruhum göklere çıkacaktır. Melikşah'ı yerime tahta çıkarınız ve ona bağlı kalınız. Zaferi kazanırsak önümüzde çok hayırlı günler olacaktır, der ve seferi zaferle sonuçlanır. Bir yıl sonra Karahanlıların arasındaki iç isyanlara son vermek amacıyla Türkistan bölgesine sefere çıkar. Berzem Kalesi'ni teslim alır. Ancak huzuruna çıkarılan kale kumandanının sakladığı hançerle ağır şekilde yaralanır. Bu yaralı halinde bir tepe üzerine geldiğimiz zaman ordunun azametinden ve askerin çokluğundan dolayı altımda yerin titrediğini hissediyor ve kendi kendime ben dünya sultanıyım, bana kimsenin kudreti yetmez, bu orduyla Çin'i dahi fethederim dedim. Bu gurur yüzünden şimdi bu aciz duruma düştüm. Halbuki herhangi bir sefere girişirken daima Allah'tan yardım dilerdim. Allah beni affetsin, demiş. Ölüm döşeğinde dünyaya büyük bir ders vererek vefat etmiştir. Sultan Alparslan çok kararlı, ani ve hızlı karar veren bir komutandı. Kararlı ve hiçbir şekilde korkmadan iki yüz bin kişilik Bizans ordusunun karşısına çıkabildi. Bu o tarihte az rastlanır bir cesaret örneğidir. Kaynaklarda Sultan Alparslan'ın heybetli bir şahıs olduğu söylenir. Ayrıca attığı her oku isabet ettirdiği rivayet edilir. Değerli dinleyicilerimiz, gelin tanış olalım programımızı burada noktalıyoruz. Programı hazırlayan ve sunan ben Behice Dagci, teknik masadaki arkadaşım Aslı Yıkılmaz'la birlikte sizleri saygıyla selamlıyoruz. Önümüzdeki hafta yeni bir Türkistan büyüğümüzle buluşuncaya dek hoşça kalın.
Gelin tanış olalım.